Kadife bir sabah pencereden dışarı bakarken sokakta rengarenk bayraklar, balonlar ve neşe içinde koşturan çocuklar gördü. "Neler oluyor böyle?" diye mırıldandı merakla. Tam o sırada arkadaşı Çıtır yanına geldi. "Bugün 23 Nisan Kadife. Bugün yıllar önce büyüklerimizin ülkemizi özgürce yönetmeye başladığı gün. Ama en güzeli bugünü çocuklara armağan etmeleri." Kadife kafasını yana eğdi. "Ama neden çocuklara?" Çıtır yumuşak bir sesle anlattı. "Çünkü çocuklar bir ülkenin geleceğidir. Tıpkı minik bir filizin kocaman bir ağaca dönüşmesi gibi bugünün çocukları da yarının büyükleri olacak. Onlara bu bayramı vererek siz özgürce büyüyün, ülkemizi daha da güzelleştirin demişler." Kadife'nin gözleri parladı. Yani bugün hem özgürlüğümüzü kutluyoruz hem de çocukların gücünü. Birlikte parka koştular. Çocuklar şarkılar söylüyor, halay çekiyor ve mutlulukla koşturuyordu. Kadife ve Çıtır da onlara katıldı. Ve o gün Kadife çok önemli bir şey öğrenmişti. 23 Nisan özgürlüğün ve çocukların umudunun bayramıydı. Kutlamalar sürerken Kadife parkta dev bir pankart gördü. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. "Çıtır," diye sordu Kadife. "Şu pankarttaki egemenlik ne demek?" Çıtır gururla göğsünü kabarttı. "Egemenlik, kendi kararlarımızı kendimiz vermek demek Kadife. Eskiden başkaları bize ne yapacağımızı söylerdi. Ama Büyük Önder Atatürk ve arkadaşları artık bu ülkeyi birlikte yöneteceğiz dediler. Tıpkı senin kendi kum kabını seçmen ve kendi oyuncağını alman gibi." Kadife'nin aklına bir soru daha takıldı. "Peki neden dünyadaki bütün çocuklar bugünü bizimle kutluyor?" Çıtır, "Çünkü Atatürk sadece Türkiye'nin değil, dünyadaki tüm çocukların bayramı olsun istemiş. Çocuklar birbirini sevsin, dünya barışta olsun diye düşünmüş." Tam o sırada parka farklı ülkelerden çocuklar geldi. Kimisi Japon, kimisi Afrikalı, kimisi İsveçli. Hepsi el ele dans ediyor, Türk bayrakları sallıyordu.